Koş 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 çabuk siper al, çabuk koş.
Ne oldu lan? Etrafımızda en az yirmi tane var. Bekir kazmamız lazım hadi.
Ne?
Karı kazmamız lazım. Parkalarımızdan görürler hadi. Hadi. Çabuk ol hadi kaz kaz. Tamam.
Gir içeri, ben kayalara yatarım.
Bekir. Gittiler. Hadi hadi. Hadi çok çok.
Dur. Yeter. Yeter, yoruldum. Dinlenelim.
Az kaldı. Şu kayalığın kurt işi olması lazım hadi.
Lazım mı? Lazım ne lan?
Abi haritaya göre orası işte. Bak. Kuzey yarım kürede öğlen güneş güneye bakıyor sanırım. Biz de doğuya gittik hep.
Abi şu kayalığın kurt işi olması lazım. Hadi Bekir. Dayan biraz.
Bak. Bak. Poşet. Oğlum bak bu sanırım lazım falan filan fazla artık ya. İçim acıyor, yoruldum, acıktım.
Sakin ol. Hadi bak buraya kadar geldik Bekir. Az kaldı hadi. İyi hadi oturalım iki dakika.
Kar mı yesem acaba ya?
Ne?
Yesem doyar mıyım?
Bekir! Çıktı! Bekir! İyi misin?
Ne oluyor lan?
İyi misin? Herif orada lan.
Nişancı kurt içinde lan. Ne oluyor lan?
Hadi Bekir! Hadi! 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 Hadi biraz daha. Hadi! Ah! Hadi! Doğru.
Orospu çocuğu.
Bekir tıptan bir bok anlamıyorum ama çok kan kaybedersen bayılırsın. Gitmemiz lazım hadi.
Nereye oğlum nereye? Herif kurt içinde be. Her yer o ipnelerle dolu.
Hadi Bekir. Hadi.
Dur tüm bacağım yanıyor ya. Ah. Ah bırak bu sefer. Gerçekten bırak, git başının çaresine bak.
Bekir sikeceğim biliyorum gerçekten bok gibi bu durum hadi. Biliyorum acıyor ama lütfen benim için hadi. Hadi Bekir. Hadi. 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 Hadi.
Oy! Oy!
Ulan amma kurşun harcadım beceriksiz.
Kalkma sipere gel!
Oyun mu oynuyorsun hiç?
Oğuz ne yapıyorsun?
Yuh be ulan toparlıyorum yazıklar olsun lan. İki saattir kıvranıyorum lan amına kodumun çocuğu. Ah! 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 He şöyle. Sağa çek biraz ha gayret.
Oğuz kalkma yat yere!
Az kaldı hadi.
Oğuz ne yapıyorsun?
Nefesini tut evladım hadi. Tut nefesini hadi koçum elin titremesin.
Oğuz!
Ne biçim nişancısın lan sen?
Benim Oğuz Çavuş, Tuğrul Üsteğmen.
Komutanım! Oğuz cevap ver. Oğuz ne yaptın oğlum sen ya? Komutanım! Oğuz hadi cevap ver. Oğlum cevap ver bak. Senden arızası gelmedi uyan. Ah, aç gözlerini. Komutanım! Komutanım! Yaşıyor. <laughs> Bir yere gidemezsin lan, buradasın burada. Ah, ah, ah. Benim Oğuz! Oğuz!
Bekir'din değil mi sen?
Evet komutanım.
Bana bak. Şimdi biraz canın acıyacak.
Oh, komutanım.
Bekir. Arkadaşına bakacağım. Düğümü çözmeyeceksin. Ne olursa olsun, ne kadar can acırsa acısın çözmeyeceksin, anlaşıldı mı? Oğuz Çavuş. Oğuz.
Benim.
Koçum, şoktasın. Çok kan kaybediyorsun.
Komutanım çok garip.
Ne garip oğlum? Konuş benimle. Konuş benimle, anlat. Anlat bana.
Ölmek.
Ne ölmesi oğlum? Kimse ölmüyor. Bırak şimdi onu. Ölmek yok.
Yaşarken hep geçmişi düşünüyoruz. Anılar, hatalar.
Ancak ölürken şimdinin değerini anlıyoruz.
Düşün o zaman. Ne güzel olurdu.
Ne?
Bunun farkına varıp da yaşasan.
Hamburger.
Hamburger mi? Ne hamburgeri? Oğuz! Oğuz! Aç gözünü. Oğuz bana bak.
Cevap ver kız. Burası kurt dişi. Çocuklara ulaştım.